Saygısızlık çoğu zaman rastgele ortaya çıkmaz. Psikolojiye göre genellikle insanlar sende bir kararsızlık, duygusal tepki ya da beğenilme ihtiyacı hissettiklerinde başlar. Ve şunu bil, insanların sana davranış biçimini anında değiştiren tek bir davranış değişimi vardır. Bunu uyguladığında iki şey olur. Ya sana saygı duyarlar ya da hayatından kendiliğinden çıkarlar. 1. Kararlarını açıklamayı bırak. Kendini fazla açıkladığında insanlar netlik değil, emin olmama hali duyar. Psikoloji aşırı açıklamayı onay arama davranışıyla ilişkilendirir. Yani insanın kendini güvende hissetmeden önce kabul edilme ihtiyacıyla. Ne kadar çok gerekçe sunarsan karşındakiler o kadar fazla seni yargılamaya, tartışmaya ya da kararını pazarlık konusu yapmaya cesaret eder. Saygısızlık burada büyür. Çünkü insanlar senin kararlarının esneyebileceğini düşünür. Açıklamayı bıraktığında ise şunu iletirsin: Bu karar kesin. Kaba olmadan, duygusal olmadan, sadece net ve sağlam. 2. Duygusal tepkileri sakin cümlelerle değiştir. Saygısızlık duygusal tepkilerle beslenir. Biri seni kışkırttığında öfke, stres ya da kaygıyla karşılık verirsen şunu öğrenirler: Seni kontrol edebiliyorlar. Psikoloji şunu gösterir. Sakin ve kontrollü tepkiler algılanan otoriteyi yükseltir. Basit ama net cümleler: bu kabul edilebilir değil. Bu konuşmayı burada bitiriyorum. Bu benim için uygun değil. Bu tarz ifadeler psikolojik bir mesafe yaratır ve mesafe saygıyı doğurur. 3. Sınırı bir kez koy ve sonra sus. Çoğu insan sınırlarını tekrar tekrar açıklayarak bozar. Gerçek bir sınır bir tartışma değildir, bir karardır. Bir şeyi söyledikten sonra susmak baskıyı senden alır ve karşı tarafa yükler. Psikolojik olarak sessizlik, özgüven ve duygusal kontrol sinyali verir. İnsanlar tartışacak bir şey olmadığını fark ettiklerinde sınırları zorlamayı bırakır. 4. Erişimi azalt. Saygı duyulan insanlar tartışarak hak aramaz. Erişimi ayarlar. Birisi sana saygısız davranıyor ve sen hala ona zaman, ilgi ve enerji veriyorsan ona şu mesajı verirsin: Bu davranışın bir bedeli yok. Psikolojide buna davranışsal koşullandırma denir. Erişim azaldığında daha az konuşma, daha az ulaşılabilirlik, daha az duygusal yatırım, ya saygısızlık biter ya da o kişi hayatından çıkar. İki sonuç da öz saygını korur. 5. Rahatsız hissetsen bile aynı şekilde davran. En zor kısım burasıdır. Tutarlılık. Bazı insanlar seni kalabalıkta test etmez ama özelde dener. Bazıları bir süre saygı gösterir, sonra tekrar sınırları yoklar. Kendi koyduğun sınırı bir kez bile bozduğun an eski düzen geri gelir. Psikoloji şunu söyler: Saygı öngörülebilirlikten doğar. Her seferinde aynı olduğunda insanlar denemeyi bırakır. Şunu netleştirelim. Saygıyı talep ederek kazanmazsın. Saygısızlığı insanlara ne kadar erişim hakkı verdiğini değiştirerek bitirirsin. Daha az konuş. Daha fazla ciddiyet taşı. Olduğun yerde sağlam dur. Sadece bu değişim bile her şeyi dönüştürür. Senin için en zor olan hangisi? Sessiz kalmak mı yoksa erişimi azaltmak mı?